Merhaba değerli arkadaşlar, Pro Analiz kanalına hoş geldiniz. En yüksek on hacimsel değere sahip coin'in analizini yapacağız. En başta toplam kripto para havuzunu inceleyecek olursak, şu anda toplam kripto para havuzu yükseliş trendinin destek noktasından geri sekti, yukarı yönlü hareket etmekte ve umarım da hareketi o şekilde olacaktır. Elliott dalgaları modeline tam olarak uyum sağlamamış olsa da benzer hareketi belki yapabilir umuduyla şu şekilde bu hareketini tekrarlayacak olursa değerli arkadaşlar, durum bu şekilde gözüküyor. Eğer ki en yüksek noktayı kırarsa muhtemelen direnç noktası üç buçuk trilyon dolar olabilir. Zaten daha önce üçgen formasyonu hedefi gereği yaklaşık olarak düzeltiyorum, üçgen değil de fincan kulp formasyonu hedefi gereği üç yetmiş beş trilyon dolar olarak hedef koymuştuk. Bakalım oraları görecek mi? Bu bir düzeltme hareketi miydi değil miydi? Yakında göreceğiz. Önemli olan buradaki yükseliş trendinin desteğini kırmamasıdır. Eğer ki günün birinde o destek kırılsa bile yeniden yukarı yönlü tepki alımların ertesi gün hemen gelmesi gerekiyor. Aksi halde trendimizin yönü değişebilir. Ya yatay olabilir ya da alçalan trend olabilir. Yani satışların son raddelerinde olduğumuzu umaraktan yolumuza devam ediyoruz. Evet, sırasıyla bakalım. En çok hacim yapmış on kripto para. Stable coin'ler hariç U S D T, Binance Coin, o tip şeylere zaten bakmayacağız. İlk başta Bitcoin geliyor. Son yirmi dört saatlik hacmi otuz milyar dolar. Bitcoin iki bin yirmi birin başlarında elli altmış milyar dolar, dolar arası hacim yaparken şu anda günümüzde otuz milyar dolar civarları hacimsel döngüye sahip olmaktadır. Ve Bitcoin'i incelediğimizde yükselen trendde yoluna devam ediyor. Kripto para havuzuna göre kıyaslayacak olursak kripto para havuzunu az önce görmüştünüz. Buradaki desteğe dokunmuştu. Zaten Bitcoin toplam kripto para havuzunu da temsil eder. Bütün kriptoları da temsil eder. Bayrağı en önde her zaman götüren o olmuştur. O yüzden grafik çok benzer. Bitcoin havuzun durumuna göre biraz daha avantajlı gözüküyor şimdilik. İndikatörlerini incelediğimizde R S I yaklaşık olarak kırk beş puanlarda gezmektedir. Ortalamanın birazcık altında. Momentumda toparlanma sinyalleri gözüküyor fakat hala satış bölgesinde. D M I'de da toparlanma sinyalleri gözüküyor. Alış vermek üzere oklar artı D I ile eksi D I çizgisi kesişmek üzere birbirine bakmakta. A D X çizgisi trend çizgisi de tam ortada. Artı D I çizgisi A D X çizgisini kesip geçecek olursa zaten al sinyalini de beraberinde yaratmış olacaktır. Böyle dur-, bir durumda heyecan yaratabilir. D M I biraz daha ağırbaşlı indikatördür.
R S I'nin direnç noktalarına bakalım. Trend şu anda aşağı yönlüydü. Ne durumdayız? Tepelerden şu şekilde aldık mı? Henüz direnci geçilememiş, aşamamış durumdayız. Bir de bir alt dirence baktığımızda orada bir kesişim mevcut. O da yirmi sekiz Kasım'da gelmiş. Grafik üzerinden bakalım. yirmi sekiz Kasım yaklaşık olarak, evet, şu yakın dönem için alım sinyallerini R S I vermiş. O alım sinyallerini vermiş. Hatta Stokastik'te de o gün taze bir alım sinyali gerçekleşmiş dün. Fakat uzun vadede kesmesi gereken direnç biraz daha yüksek. O noktanın da değeri yaklaşık olarak R S I'de elli beş puanlara gelmesidir değerli arkadaşlar. Henüz stokastik bile o noktaya ulaşamamış. Bakalım bir gün daha alım olursa durumlar, terazi değişebilir. Özetleyecek olursak Bitcoin'de satış sinyalleri var. Toparlanma aşamasında ama, e, direkt böyle ağır sat sinyalleri yok. Sadece sat bölgesinde şu anda hala alım bölgesine çıkamamış, o şekilde yorumlayın. Desteğine bile henüz değmemiş, yükseliş trendi desteğine. Fakat şuradaki noktayı kırması üzücü oldu. elli beş bin dolarlık bölgeyi kırması üzücü oldu. Fakat videonun başlarında bahsetmiş olduğum gibi tepki alımları geldi. Hemen o bölgenin yukarısına çıkmış oldu. elli beş bin dolar desteğinden sonraki bölge ya yükseliş trendi desteği olur ya da buradaki bölge olan kırk dokuz bin dolar bölgesi olur ki buralarda düşmesi kesinlikle ve kesinlikle istenmez. Hem destekler biraz daha zayıflıyor hem de yükseliş trendinin hızı bozulmuş oluyor. Bir sonraki coin'imize bakalım. Ethereum. Yaklaşık olarak on yedi buçuk milyar dolarlık bir hacimsel döngüye sahip Ethereum. Evet, Ethereum da aynı şekilde yükseliş trendinde hızını, yönünü sürdürmektedir. Desteği yaklaşık olarak üç bin yedi yüz dolar diyebiliriz. Yükseliş trendinin desteği, yükseliş trendinin direnci ise yaklaşık olarak beş bin yüz elli gibi bir rakamlara denk gelmektedir. En yüksek kapanış değeri olan dört bin sekiz yüz on dört doları aşması gerekiyor önce. Ardından all time high noktası var. O noktada dört bin dokuz yüz elli bir dolar noktası. Ethereum'da Bitcoin gibi yükseliş trendini, desteğini zorlamayan coinler arasında yer alıyor. Daha yukarılardan desteğini alıp yeniden, e, yukarı yönlü demeyeyim de yeniden fiyat şekillenmeye başladı. Uzun bir süredir on altı Kasım'dan beri yatay gitmekte olan bir coin. İndikatörlerin hızlıca baktığımızda R S I yaklaşık olarak kaç puanda görüyoruz? elli bir puanlarda. Momentumda toparlanma sinyalleri var fakat satış bölgesinde. D M I'de toparlanma sinyalleri var fakat D M I'de aynı şekilde satış bölgesinde yer alıyor değerli arkadaşlar.
Kriptolar genelde satış yediğinde indikatörlerin satış göstermesi normaldir. Çünkü birçoğu desteğine dayandı veya desteklerine yaklaştı. Bu tip durumlarda indikatörler satış bölgesinde olduğunu gösterir. Fakat toparlanıyor olarak göstermesi ayrı bir durumdur. Olumlu bir habere işaret eder. Tabii bu da kesin toparlanacak anlamına gelmemektedir. Bakalım bir sonraki coin'imiz hangisi? Sand. Sand'a bakalım değerli arkadaşlar. Şu şekilde bu tarafta bulabiliriz Sand'ı. Sand'ın sert yükselişleri mevcuttu. Çünkü Sand bir açılışa hazırlanıyordu. O açılış alfa versiyonu, Metaverse'in alfa versiyonu bugün itibariyle açıldı. Alfa versiyonu yaklaşık olarak üç hafta sürecek. Arkasından bir hazırlık yapacaklar. Tarihini şu an henüz bilmiyorum. Kendileri de açıklamamıştı. Arkasından direkt asıl versiyon açılmış olacak. Sandbox şu anda Metaverse tokenlarının, Metaverse coinlerinin başını çeken coinlerden biridir. Mana, Axie Infinity, Enjin. Şu anda Sand'ın herhangi bir formasyonu da yok. Daha önceki oluşturmuş olduğu dirençleri de yok. Direnci olmayan bölgelerde hareket etmektedir. Bir sonraki hedef belki on dolar şu şekilde on elli sekiz olabilir Fibonacci'nin hedeflerine göre. Arkasından on iki yirmi beş gelebilir. Bunlar burada dursun. Daha çok yatırım niteliğinde değerlendirilebilir Sand. Ben o şekilde değerlendiriyorum. Kısa veya orta vadede tutacağım. Henüz vadeyi bilmiyorum fakat en az üç ay tutabilirim gibi geliyor. Büyük kriptolar büyük satış yemezse. Portföyümde Sand'ın olduğunu daha önce zaten belirtmiştim. üç dolarken almışım ben Sand'ı, sahiplenmişim. Hala cüzdanımda devam etmekte olan coin. İndikatörlerine baktığımızda momentum otuz Ekim'den beri alış sinyali vermekte. R S I şu anda fazla alım bölgesinde yetmiş altı puanda gözüküyor. Aşırı alım bölgesi olan seksen yedilere kadar çıkmış durumda ve oradan yavaş yavaş fazla alım bölgesi olan yetmiş beşlere kadar düşmüş durumda Sand. D M I'de da yirmi Ekim'den beri alım sinyali gözüküyor. Şurada çok küçük bir fake satım sinyali gelmiş. Fake demeyeyim de çok cılız bir satım sinyali gelmiş. Ardından yeniden bize aldırdı. Ve hala D M I'de da alış sinyali sinyallerini güçlü bir şekilde korumaktadır. Sand için dediğim gibi fiyat hedefim yok. Şu anda alfa versiyon devrede, henüz asıl versiyon devreye girmedi bile. Durum böyle olunca biraz daha yolu var gibi gözüküyor değerli arkadaşlar.
Dördüncü coin'e bakalım. Dördüncü coin Sand, Binance Dolar, U S D C ve Mana. Mana da değerli arkadaşlar benim portföyümde yer alan coinler arasında yer almaktadır. Mana'yı inceleyelim bakalım. Mana'nın grafiğine baktığımızda nasıl bir performans? Evet, burada daha önce bir bayrak yaptığından bahsetmişim. Kırdığı yerden hedefinin altı nokta dört dolarlara kadar gelebileceğinden bahsetmişim. O hedefe ulaşmasa da yaklaşık olarak altı nokta sıfır dokuza kadar gelmiş ve orada stoplamış durumda. Mana'nın da değerli arkadaşlar şu şekilde daha önce yirmi beş Kasım'da paylaşmış olduğum haber yirmi beş Kasım'da zaten gerçekleşmiş. Yaklaşık olarak dört gün önce iki nokta dört milyon dolarlık rekor bir miktarda arsa satın alımı gerçekleşti Mana'da. Bu dünya çapında büyük bir haber oldu. Metaverse dünyasında iki nokta dört milyon dolara sanal bir arsa almak gerçekten cesaretli bir yatırım ister. Evet, bayrak formasyonu gereği dedik. altı nokta dört dolarlara kadar çıkabilir. Oradan yeni bir oluşum yapar, yeni bir bayrak atar ve ardından duruma göre o şekilde basamak basamak çıkar. Trade mantığında tutmuyorum ben bunu. Yine yatırım mantığında tutuyorum Mana'yı. İndikatörlerine baktığımızda momentumdaki alış sinyalleri yaklaşık olarak altı Ekim'den beri mevcut. Ara ara nötrlenmiş sinyaller çok cılızlaşmış fakat yirmi dokuz Ekim'den beri güçlü sinyallerle yoluna devam etmektedir. D M I'ye baktığımızda yirmi sekiz Ekim'den beri alım sinyali var. Ara ara satış vermese de noktalar birbirine değmiş. Fakat alım sinyali henüz bozulmamış durumda. R S I de normal bandına geri dönmüş. Yaklaşık olarak o da altmış yedi puanlarda, altmış sekiz puanlarda yoluna devam etmektedir. Yani fazla alım bölgesinde değil. Şu anda hani kar satış için dikkat çekecek pozisyonda gözükmüyor Mana. Bir sonraki coin'imize bakalım. Ripple. Ripple'ı inceleyelim. Ripple buradaki alçalan direncini kırdı fakat çok geçmeden erken satış yedi ve yeniden alt bölgeye geri döndü. Destek alabileceği nokta baktığımızda seksen beş sent olarak gözüküyor. Yine Ripple kendini en çok üçgene sıkıştırmayı sever. Benzer bir şekilde yine yakın vade için bir üçgene sıkışmış durumda olarak gözüküyor. Üçgeni tabi artık şu şekilde çizmek lazım. Buradan da şu şekilde alıp sıkışacağı üçgenin uzunluğu buralara kadar gitmektedir. Evet, Ripple'ın hem alçalan trendinin altında kaldığı gözüküyor hem de sıkışan bir üçgende olduğu gözlemleniyor. Üçgenin noktalarını yanlış aldık. Şu şekilde alalım. Evet.
Üçgenin direnç ve destek noktalarından bahsedecek olursak üçgenin destek noktası doksan beş sent. Büyük ihtimal şöyle benzer bir hareket yapar. Aynı ivmede yola çıkacak olursak direnç noktası bir nokta yirmi iki dolar olacaktır Ripple için. İndikatörlerini inceleyelim. R S I biraz aşağıda kalmış durumda. otuz yedi puanlarda fazla satılmış olduğunu gösteriyor ellinin altında kaldığı için. Bakalım buradan tepkiyi alabilecek mi? Momentuma baktığımızda yirmi sekiz Kasım'dan beri normalleşme sinyalleri var. Fakat satış bölgesinde D M I'ye baktığımızda on bir Kasım'dan beri satış sinyalleri var. Fakat net bir şekilde D M I'de toparlanma bölgesinde olduğunu söyleyemeyeceğim. Ve stokastikte alım sinyalleri mevcut. İlerleyen günlerde göreceğiz Ripple üçgene mi sıkışmış durumda yoksa alçalan trendin direncini mi tanıyacak? Alçalan trendin direnci ise yine aynı şekilde orantı yapacak olursak yaklaşık olarak bir dolar on bir sent gibi bir değer gözüküyor değerli arkadaşlar. Altıncı coin'e bakalım. Ripple'dan sonra ne geliyor? Binance Coin, B N B. B N B açtığımızda B N B de normalin ötesinde yeni bir listeleme mantığı getirdi. Bazı coin'leri artık Binance stake ettirerek, yani B N B stake ettirerek listeleme yaptırıyor. Bir ay boyunca stake etmek gerekiyor. Durum böyle olunca hem B N B alınıyor hem de B N B bir yandan kilitleniyor. O yüzden ekstra bir ivme kazandı diğer projelere göre. Şurada çok basit bir fincan kulp var. Bu fincan kulpun hedefine göre yedi yüz kırk iki dolar olması beklenir. Ve aynı şekilde kocaman bir çanak tamamlanıyor. Bu çanak tamamlandıktan sonra çanak kırılıp geçilirse ve kulp da yapmazsa seri bir şekilde B N B'yi bin yüz dolar civarları bir rakamda görmek mümkün. Diğerini de şu şekilde koyalım. Evet, sert bir yükseliş var. otuz Eylül'den beri oradaki desteklere sürekli dokuna dokuna yukarı çıkmaktadır. Günümüzdeki destek noktası ise beş yüz seksen yedi dolar olarak gözükmektedir. Direnç noktası daha önceki en yüksek kapanış noktasıyla all time high noktası birbirlerine çok yakın. Yani kabaca altı yüz seksen ile yedi yüz dolar arası B N B'nin sağlam direnç görebileceği, fakat bu direnci kırarsa sağlam da yükselebileceği bir noktası mevcut. B N B kararlı adımlarla ilerliyor. Bakalım ne yapacak? Ben, benim de çok merak ettiğim bir coin. Eğer ki bu direnç aşılırsa yatırım yapmaya başlayabilirim B N B'ye ufaktan. İndikatörlerine baktığımızda stokastik R S I'yi geçmek üzere, bu alışı hızlandırabilir. R S I de yaklaşık olarak elli dört elli beş puanlarda. An itibariyle satış sinyalleri mevcut. yirmi Kasım'dan beri satış sinyalleri gözüküyor fakat toparlanma aşamasında ve bu sinyaller de çok güçlü değil, biraz cılız.
D M I'ye baktığımızda D M I'de de satış sinyali var. Toparlanma aşamasında olduğu gözüküyor. Artı D I çizgisi A D X çizgisini geçmek üzere, trend çizgisini kesmek üzere. Bu da olumlu haberlerden biridir. Benim tek beklediğim duru B N B için altı yüz seksen ile yedi yüz direnci kırılacak mı, kırılmayacak mı? Sadece izliyorum o zamana kadar. yedinci coin'e bakalım. Tron. Bakalım Tron ne durumda? Tron şu ara birçok, e, T R C yirmi formatı getiriyor birçok borsaya. O sayede de bedava, e, transfer yapılabiliyor. Bedava U S D T transferi sıfır komisyonlu yapılabiliyor. En son KuCoin'e getirmişti diye hatırlıyorum. Fakat fiyatlama konusunda maalesef ki o kadar güzel bir performans gözükmüyor Tron için. Yükseliş trendi desteği olan noktayı kırması kötü oldu. Kırdığı gün yaklaşık olarak o nokta on centmiş. Artık yükseliş trendi desteği güncel direnci olabilir. Yani şu anki Tron'un güncel direnci on cent olabilir. Eğer bu noktaya takılmazsa problem yok. Takılırsa büyük ihtimal biraz daha derinlere inip yukarı yönlü hareket edecektir. Daha sonraki yakın vadedeki direnç noktalarına bakalım. Tron'un ve uzak vadedeki direnç noktalarına bakalım. Yakın vade için yaklaşık olarak on iki sent gözüküyor. Biraz daha uzun vade için all time high noktası on altı buçuk sent olarak gözüküyor. İndikatörlerine baktığımızda kırk iki puanda R S I biraz fazla, fazla demeyeyim de birazcık satıcılı bölgede gözüküyor. Momentumda satış sinyalleri var. Toparlanma sinyalleri yok. D M I'de satış sinyalleri var. Yine aynı şekilde toparlanma sinyalleri gözükmüyor Tron'da. Satış sinyalleri hala aktif olarak devam etmektedir. Bakalım hangi alım noktasında yeniden toparlanma sinyalleri üretecek. Evet, yedinci coin'e bakalım. Gala. Gala'yı açtığımızda sert yükselen coinler arasında yer alıyor. Yine aynı şekilde kendisini Metaverse'le tanımlandırmış bir coin. Yükseliş, sert yükselişini başlattığından bu yana yaklaşık olarak altı kat yedi kat arası bir değer kazandırmış durumda. Gala'nın sitesine baktığımızda oyun itemları alabildiğimizi görebiliyoruz. Oyunlarına baktığımızda beş farklı oyunu var şu anda. Fakat bunların iki tanesi beta, diğer üç tanesi hala geliştirme aşamasında olduğunu görüyoruz. Browser oyunları, daha doğrusu Townstar browser oyunu, Fortified da browser oyunu, diğerleri Mac ve P C oyunu olduğunu görüyoruz. Daha oyun çıkarmaya devam ediyor, geliştirmeye devam ediyor. Gala'nın Twitter'ını incelediğimizde yüz kırk altı binlik bir takipçiye ulaşmış gibi gözüküyor. Henüz aşağılarda bile diyebiliriz.
beş Ekim'de aslında duyurmuş Play to Earn oyununu. Ne zamandan beri fiyatlanmış ona bakalım. Çok daha geç fiyatlanmış. Duyurduğu tarihten çok daha geç fiyatlanmış. Onu görüyoruz. İndikatörlerine baktığımızda özetle D M I ve Momentum şiddetli bir şekilde alım sinyalinin olduğunu gösteriyor. R S I ise seksen bir puanlarda en çok kaçı görmüş? doksan dördü görmüş. Şu anda fazla alım bölgelerinde, fakat orta vadeli hatta kısa vadeli bir yatırımcı bile alıp en az üç ay elinde tutarsa yatırım mantığında faydası olabileceğini ben düşünüyorum. Tabii yatırım mantığında olmanın dezavantajı şudur. Kriptoların ne zaman nasıl satış diye belli olmuyor. O yüzden dikkatli olmak gerek. Yine de sıkı takip etmek gerek. Şu anda Gala'nın dediğim gibi net bir şekilde formasyonu yok. Muhtemelen bayrak gibi bir şey yapar ve o bayrağın kırılımı gereği de tahmini olarak bir on bir dolarlara kadar çıkış yapabilir. Arkasından yeni bir formasyon yapar, yine çıkış yapar. Çünkü henüz bir tane oyunu aktif aşamada, diğerleri biri beta, diğerleri hala geliştiriyor. Yani Gala'nın hikayesi de var, oyunları da var. Bakalım nerelere kadar yükseliş yapabilecek. Evet, bir sonraki coin'imize geçiş yapalım. dokuzuncu coin'imiz Cardano, A D A. A D A'ya bakalım, A D A ne durumda? A D A değerli arkadaşlar çok güvenli bir destek noktası olan bir doksan bire kadar kırdı ve artık uzun vadede benim gözümde maalesef ki bir dolarlara kadar yolu gözüküyor. Oraya bir yatay çizgi atalım, yatay trend atalım. bir dolarlara kadar düşme potansiyeli var. Aradan bir destek almış. Güncel direnç noktası artık bir doksan bir olmuş oldu. Destek noktası ise maalesef ki bir dolar olmuş oldu. Sektör Metaverse'e kaydığından dolayı bu tip major coinler biraz değer kaybetti. Büyük ihtimalle artık bu major coinleri bazılarını yatay trendde görebiliriz. Sürekli yükseliş değil de belli bölgeler arası direnç destek arası hareket ede-, edebilir. Bazıları için öyle olacak. B N B gibi daha güncel proje üretmiş olan, yani yeni listelemeleri kendi adına kullanabilen bir coin olduğu için o tip coinler de yükselmeye devam edecektir. Adaya baktığımızda çok düşük puana kadar düşmüş R S I. yirmi altı Kasım'da yirmi altıyı görmüş. Çok düşük puan. En son ne zaman o değeri gördü diye bakıyorum. Yaklaşık olarak yirmi Temmuz'da o değerleri görmüş. Biraz daha yakından bakalım isterseniz. yirmi Temmuz'da yirmi sekizi görmüş. Ve şu anda yirmi altılı değerleri kadar gördü. yirmi Temmuz'da peki şurada yirmi sekizi gördükten sonra tepki alımları geldiğinden dolayı Sağlam bir yükseliş gerçekleştirmiş ve yüzde yüz seksen bir artış gerçekleşmiş. Neredeyse üç, üçe katlamış parayı. Aynı durum olabilir mi? Mesela şurada nasıl kar satışları geliyorsa şu bölgede, şu bölgede tepki alımlarının geldiği durumlardır. Yani adayı sırf R S I puanından dolayı yükseltecek olan nokta, o destek noktasını tanımlayalım. Neresiymiş orası? Şurası bir elli üç. R S I'nin yirmi altıya düştüğü gün. Bakalım buradan tarihi bir çıkış gerçekleştirebilecek mi? Sinyallere baktığımızda momentum toparlanma aşamasında olduğunu söylüyor. Fakat çok uzun süreden beri, dokuz Eylül'den beri doğru düzgün alış sinyali cılız bir şekilde gelmiş. O günden beri bir türlü pozitif bölgeye çıkamamış. Zaman zaman toparlanma sinyalleri yine gelmiş. D M I'ye baktığımda altı Eylül'den beri hiçbir şekilde alım sinyali gelmemiş. Yine ağır satışlar gelirse adayı çok güzel toplama yerleri bir dolar olarak gözüküyor. R S I'ye göre ise R S I şu anda çok ucuz kalmış durumda. Fakat R S I'nin da son on dört günü hesap ettiğini unutmayalım. Yine de üç dolarlardan bir buçuk dolarlara kadar gelmesi yüzde elli ucuzladığı anlamına geliyor. Bakalım sonu nereye varacak? Ve sonuncu coin'imiz Solana. on birinci coin de Shiba'ymış zaten. Mesela Gala ile Shiba arasındaki farkı gösterelim. Shiba da aynı şekilde yükseldi. Sert yükseldi. Satış yediğinde arkası gelmedi. Fakat Gala sert yükseldi. Satış yediğinde bir yerden desteği alır. Çünkü bir projesi var. Yani sosyal medyada spekülasyon coin değil. Muhtemelen tabii kesin bir dille söylemek istemiyorum her şeyi. Projesi olan en yakın yerden kar satışlarından düzeltmesinden desteğini alır ve yoluna devam eder. Fakat spekülasyon olan coinler geldiği yere hızlı bir şekilde geri dönüyor. Neyse, Shiba'yı incelemeyeceğiz. Sadece şeyi örnek vermek istedim. Farkı, Gala ile Shiba'nın farkını. Evet, Solana'ya baktığımızda Solana'da çok benzer bir durum şu anda şeyle gözlemleniyor. Toplam kripto para havuzu. O da aynı şekilde. Gerçi Solana biraz daha destekleri zorladı. Solana biraz daha destekleri zorlaya zorlaya emin adımlarla geldi. Fakat yine de destek bölgesi güçlü. Daha önce bir, iki, üç, dört kez benzer nokta test edilmiş. Şu beşinci oldu bu sefer. Bu destek noktasının kırılması biraz daha zor. Ağır satışların gelmeye devam etmesi lazım. Zaten uzun süredir satışlar mevcut. Hala devamının geliyor olması lazım. Gelse bile Solana biraz daha dirençli çıkacaktır. Trend yataya dönebileceğini ben düşünüyorum.
Solana'da Metaverse ve gaming sektörüyle şu anda yakından ilgileniyor projelerle. Yani şu an aktif Metaverse projelerinin yardımcısı rollerinde üstleniyor. Gerekli desteği sağlıyor. Günün destek noktası yüz doksan beş dolar. Günün direnç noktası değil de biraz daha şu şekilde çıkışlı, ivmeli bir, e, hızı yakalarsak yaklaşık olarak iki yüz doksan üç yüz dolar arası direnç ve düzeltme bölgesi olabilir değerli arkadaşlar. Yani Solana bir sonraki eğer ki desteğinden dönmüşse, alışlar gerçekleşecekse üç yüz dolara kadar görebilir bu sefer. Daha önce iki yüz elli sekizi görmüş, en yüksekte iki yüz altmış yediyi görmüş. iki yüz elli sekizde günü kapattı. İndikatörlerine baktığımızda satış sinyalleri on sekiz Kasım'dan beri mevcut. Toparlanma sinyalleri yirmi yedi Kasım'dan beri mevcut. D M I'de de on Kasım'dan beri satış sinyalleri mevcut ve toparlanma çok da gözükmüyor açıkçası. Uzun süredir satış yemesi yedi Kasım'dan beri toplam kaç gün? Yaklaşık olarak yirmi iki gündür satış yemesinden dolayı indikatörler satış sinyali olarak gösteriyor. Momentumda toparlanma var. D M I'de yok. Tekrarlayalım. Ondan sonra R S I'ye baktığımızda elli puanın birazcık altında kırk sekiz puanla seyrediyor. Bakalım desteğinden yeni hareket ediyor. Dediğim gibi hız kesmeden üç yüz dolarlara kadar gelebilecek mi? Birçok coin önemli destek bölgelerini kırdı. Kimi yükseleni kırdı, kimi yatayı kırdı. Solana'da henüz bir kırılım gerçekleşmedi. Bir ara benim de elimde tuttuğum coin'di fakat daha çok ben Metaverse'e kaydığımdan dolayı satışı verdim. Evet değerli arkadaşlar, piyasa değeri bakımından en yüksek on adet coin'in analizini yaptık. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda buyurunuz, sorunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.